İstedim. Türk dillerinin tasnifi hakkında bilim insanları farklı çalışmalar yapmıştır. Ben burada doğruluğuna inandığım bir tasnifi sizlere sunacağım. Nikolay Baskakov'un Türk Dilleri Sınıflandırması. İki ana grubumuz vardır. A. Batı Hun kolu, B. Doğu Hun kolu. Batı Hun kolunda dört grubumuz vardır. Birinci Bulgar grubu. Eskisi Bulgar ve Hazar Türkçesi, yenisi Çuvaş Türkçesi. İkincisi Oğuz grubu. Oğuz grubunda Oğuz Türkmen alt grubu, Oğuz Bulgar alt grubu, Oğuz Selçuklu alt grubu vardır. Oğuz Türkmen alt grubunda eskisi Oğuz Türkçesi, yenisi Türkmen Türkçesi ve Turuhmen Türkçesidir. Turuhmen Türkçesi uzun ünlüleri barındıran tek lehçedir. İkinci alt grubumuz Oğuz Bulgar alt grubu. Eskisi Peçeneklerin ve Uzların dilleri. Yenisi Gagavuz Türkçesi, bazı Balkan Türkçesi ağızları. Üçüncü alt grubumuz Oğuz Selçuklu alt grubu. Eskisinde Selçuklu Türkçesi, Eski Anadolu Türkçesi, Osmanlı Türkçesi, Klasik Azerbaycan Türkçesi bulunur. Yenisinde Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi, Kırım Türkçesinin güney ağızları bulunur. Üçüncü grubumuz Kıpçak grubu. Kıpçak Polovets alt grubunda eskisi Polovets, Kuman Kıpçak, yenisi Karayım Karay, Karaçay, Malkar Balkar, Kumık, Kırım Tatar Türkçeleri. İkinci alt grubumuz Kıpçak Bulgar alt grubu. Eskisinde Batı Altın Ordu, yenisinde Tatar Türkçesi, Başkurt Türkçeleri. Üçüncü alt grubumuz Kıpçak Nogay alt grubu. Eskisinde yoktur. Yenisinde Kazak, Nogay, Karakalpak Türkçeleri. Dördüncü grubumuz Karluk grubu. İki alt grubu bulunur. Birinci alt grubumuzda Karluk Uygur alt grubu. Eskisi Karahanlı Türkçesi, yenisi yok. Karluk Harezm alt grubunda eskisi Harezm Çağatay, eski Özbek Türkçeleri, yenisi Özbek ve Yeni Uygur Türkçesi. Doğu Hun kolunda iki ana grubumuz vardır. Birinci grubumuz Uygur Oğuz grubu. A. Uygur Türkü Tıyık alt grubu. Eskisi Orhun Yenisey abideleri, eski Uygurca, yenisi Tuva Karakas Türkçeleri. Yakut alt grubunda eskisi yoktur. Yenisi Yakut Saha, Dolgan Türkçeleri. Hakas alt grubunda eskisi yoktur. Yenisi Hakas, Beltir, Sagay, Kasin, Koybol, Kızıl, Şor, Altay Türkçesi kuzey ağızları. İkinci ana grubumuz Kırgız Kıpçak grubunda eskisi eski Kırgızcadır. Yenisi Kırgız Türkçesi ve Altay Türkçesinin güney ağızlarıdır. Türk dili meraklılarını beni takip etmeye ve yorum yapmaya bekliyorum.